Hadi tepeye. Bir tane bir
Devam et, devam et. Kesik kesik yapma. Oksijeni tam kapatsın. Devam et. Isı yüksek ya tek.
Veli abi devam et, devam et.
port portufi indirme, bir tane bir tane daha verelim, bir tane daha.
Abi sonuna kadar sık. Devamlı yanıyor.
Bir, bir
on sekiz saniyede bitiyor. Abi ısı yüksek ya, oksijeni tam kapatamıyor. İşte karbondioksit lazım.
aynen.
De ona da yukarıdan müdahale etmek lazım. Yerden olmaz. Daha yüksekten.
Sık.
Bir tane daha bassak.
Bir tane daha basacağım ha.
Bas hafifletir yani. Şimdi ısı yüksek ya. Sürekli bir daha tutuşuyor. Bunun soğutma özelliği yok. O karbondioksitin soğutma özelliği var. Var mı orada? Yok, getirecektim de ama. <laughs> Yok lan. Okey.
Veli abi bir tane tüp daha verelim de.
Hiç fayda edeceğe benzemiyor ama.
Veli abi bırakma hiç ya. Bitene kadar bas.
Oktay, sizinkiler nasıl?
Abi bitene kadar bas da oksijeni tam kapat.
Efendim abi.
Sizinkiler güçlü mü? Tüpleriz.
Kesik kesik basınca olmuyor.
ellilik var bir tane işte büyük.
Yok yok yani kapatma özelliği güçlü mü? Buna düşmüş mesela.
Tabii bizimkiler şeye göre işte ona göre aldık ya.
Vallahi.
Ee. Veli abi hiç bırakmadan devam et.
Tam tam pusludu diyor aslında.
Aynen. Oradan bakıyorlar. Nereye? Geri kendi karşı Kaldır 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 kaldır.
Kaldır kaldır usta kaldır.
Kaldır.
Gökhan gir.
Yukarı işi çok.
Seki tuttum bugün.
Hadi bakalım. <laughs> Ama o da acayip gidiyor abi.
Bırakma bırakma bırakma. Buyur müdürüm. Vallahi ne olsun ayda bir kere seni yordayım.
Söndü la Veli abi. İstersen bir tane daha sık.
Yok yok söndü söndü.
Yok yok, söndüyse o bir daha bir şey olmaz.
Ya yangın çıktı abi burada da. Trafo patladı.
Bak şimdi orada olay şu, mantık şu. Isı orada yüksek ya.
Aynen.
Isı biraz daha yükseldiği zaman tekrar tutuşacak orası. Onun için karbondioksit kullanılması lazım. İyi gene en azından durdurduk ya. Geçmiş olsun.
Selamünaleyküm.